Selam millet, ne haber, ben Mert. Bugün yine sayenizde Münih'e geldim. Şimdi BMW dünyasına bakacağız. Ondan sonra orası sarmazsa müzeye gireceğiz. BMW müzesine gireceğiz. Bakalım nasıl bir yerler. Bugün yanımda Kristina. Ha, burada.
Merhaba.
Sadece merhaba.
Merhaba.
Normalde Türkçe konuşuyor ve anlıyor da.
Nasılsınız?
Ha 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 ha. <laughs> Nasılsınız ya?
Nasılsınız?
Türkçe konuşuyor ve anlıyor da. Ama kamera karşısında böyle şey oluyor. Donuyor kalıyor. O yüzden bakalım nasıl olacak bugün. Giriş nereden bilmiyorum. Orası çıkış galiba. Giriş de burası. Bir bakalım nasıl olacak. Göreceğiz.
Göreceğiz.
Şu anda tabii ki de yeni kameramla çekiyorum. <laughs> Ve o yüzden çok mutluyum gerçekten. Hem çok büyük değil hem de ışık olarak mükemmel oluyor. Yani bu işi düşünenler mutlaka DJI Pocket 3 ile başlamalı gerekiyor söyleyeyim. Gireceğimiz binayı göstereyim hemen çok kısa. Gireceğimiz bina böyle. Burası BMW Dünyası diye geçiyor. Tamam mı? Burası da arka tarafında şurada BMW müzesi var. Hani altta kafe var. Kafeye de gideceğiz. Shop'u var. BMW'nin satın aldığı. Bir de alt tarafında da hemen alt katında da müzesi var. Bakalım nasıl olacak. Bu nasıl bir arabadır ya? Gerçekten böyle bir arabaya bindikten sonra benim Fiat Punto'ya binemem sanırım. Arkadaşlar içi böyle nasıl anlatayım? Pul pul ve kadife. Dışını kadife kaplamışlar bunu. İçi de kadife. Tamam. Was denkst du dieser Auto?
Güzel.
Çok güzel ya. Ama güzel bisschen traurig güzel o da.
Kapat.
Arkadaşlar gerçekten arabalar efsane.
Bu da burada işte saçını başını düzeltiyor, hayal kuruyor. <laughs> Arkadaşlar bu arabalar gerçekten <laughs> çok pahalı. <laughs> Yani şu arabada da saçını düzeltmezsin ya. <laughs> Gerçekten inanılmaz. i7 M70 arkadaşlar.
Für was bringst du hier? Für Weinen, oder?
Şu karbon detaylara bakar mısınız? Karbon detaylara bakar mısınız diyorum. Karbon detayı çekmiyorum falan. Gerçekten hiç görmediyseniz ben yani elektrikli arabaların altlarında böyle bir şey var. Yine altlarında böyle bir şey var ki derken gösteremiyorum. Böyle altlarına bataryalar döşüyorlar. Arabayı kesmişler bu arada. <laughs> Yani burada bir elektrikli motor aracı görmediyseniz onu da şöyle gösterebilirim. Burası biraz benim tadımı kaçırdı. Mutsuz etti çünkü çok güzel arabalar var abi. Yani burası gerçekten hani BMW dünyası dedikleri yer. Hani güncel arabaların satıldığı, güncel işte deneyimleyebileceğiniz, içine oturabileceğiniz tarzda arabalar. Ama muhtemelen hepsine oturamıyoruzdur ya. Denemek istiyorum ya. Şunu denemek istiyorum. Hani probieren? Scheiße. Robot kafe. BMW'nin içinde robot kafe var. Onu deneyeceğiz.
Bald wir arbeiten nicht.
Burada kahve de oluyor falan. Buradan siparişi verebiliyoruz. Muhtemelen ben şimdi vereceğim. Bir drink Kaffee? Hı. O da aynı Kaffee für wie funktioniert. Was denkst du? Willkommen. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada ice alabiliyoruz. Space, yani tatlı alabiliyoruz. Atıştırmalık, soğuk kahve ve kahve alabiliyoruz. Was willst du? Ice Kaffee.
Kaffee. Oder Eiskaffee.
Şimdi burada Ice Americano, Ice Cafe Latte, Karamel Macchiato, Karamel Latte şeklinde var. Bio Milch, Vegan Milch.
Na, extraordinare Kaffee.
Tamam. Şöyle bir tane sepete ekledik. Kannst du weitere Produkte, Produkte aber ha, Pfand, auf Pfand bezahlen. Ben de buradan soğuk karamel latte alacağım. Ya da soğuk çay var mı ya? Ice tea çayı var. <laughs>
Oder
Wildberry, o da limon sigarası. Bunu deneyelim. Buradan siparişi verdik. Şu anda total olarak 12 euro 10 cent tuttu. Şimdi ödemesini yapacağız. Kannst du bitte geben meine Karte? Şimdi ödemesini gerçekleştireceğim. Bakın arkadaşlar. Siparişim için robotlar şimdi muhtemelen harekete geçecek. Evet. Şu anda geçti. Yani gerçekten biraz korkutucu bir şey. Ich hab Angst bisschen wegen wo geht dieser Robot. Buradan ice doldurdu.
Ah, wie viel Eis?
<laughs> Çok fazla buz doldurdu bu arada. Peki.
Komplett Eis.
Diğer taraftan da aynı işlemi yapıyor. Bu arada aynı anda sanırım 4 tane veya 5 tane sipariş verebiliyoruz. Onları sırayla zaten otomasyon bir şekilde yapıyor.
Buradan benim yalnız limonada auch gleiche Seite kommen, wo kommen Kaffee. Buradan doldurdu içini, oradan da kahveyi dolduruyor. Biraz yakına alabilirsem eğer. Alamıyorum. Ha, şu anda alıyorum. Evet. Bakın. Yani gerçekten aslında beni biraz bir korkutuyor. Çünkü teknolojinin gittiği yer insanların işsiz kaldığı nokta. Çünkü robotları sadece bakımını yapıp işlerine devam etmesini sağlayabiliyorsun ama bilmiyorum yani değişik bir his. Şimdi buraya bıraktı. Sonra muhtemelen diğer siparişi de bırakacak. Aynı robot gitti almaya. Yani diğer taraftaki robot uzanmıyor. Ve temizleme işlemi yapıyor limonatadan sonra. İki tane şeyi doldurdu buraya. Şimdi döndürüyor. Ve kapaklarını açtı. Burada.
Teşekkürler.
Kristina da teşekkür ediyor. Yani aslında bu nokta beni biraz korkutuyor. Çünkü hani kafelerde artık insanlara ihtiyaç kalmayacak gibi bir şey. Yakında fabrikalarda falan da kalmayacak muhtemelen. Tadını yorumlayacağım. Tadı o kadar iyi değil. Burada BMW'nin shop'u var. Elimizdeki içecekler bittikten sonra buraya girebiliriz aslında. Yani burada BMW ürünleri satılıyor. BMW'nin kendi markası. Gayet güzel. Bu
Ah, bak sen.
tavana baksanıza. Yani tavanda yukarı falan çıkabiliyorsun. Bu tepeye de çıkacağım şimdi birazdan. Oy. Abi arabanın içi uzay gibi. Gerçekten arabanın içi uzay gibi. Yalnız bunları al. Kart almış. Kristina da dışarıda kaldı. Kalsın dışarıda. <laughs> Şimdi arabanın içini göstereceğim size.
Çiz. Ben geldim.
Kristina da geldi. Yani şunun içini nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama koltukları bile huzur veriyor. Ya şükür benim de arabam var ama şimdi gelirken böyle <laughs> böyle geliyorum, tamam mı? Yani 120'den sonra böyle titremeye başlıyorum. Şimdi sen bu arabaya bin, çık uzun yola. Bu araba seni yormaz ama arabam beni döve döve yoruyor. <laughs> Yani <laughs> buradan muhtemelen elektronik diyeceğim ama elektronik değilmiş bak.
Güzel güzel.
Burada da manuel şey var ama gerçekten yani şu ekran, işte medya, telefon. Buradan mobil gereti bağlayabilirim aslında. <laughs> Bağlayıp kendi telefonum müzik açabilirim ya da içine oturan birisini korkutabilirim. Ama işte böyle şeyler yapmıyoruz.
Ama şunu söylemeliyim. Şu konsol bile inanılmaz keyifli yani. Buradan sesi falan açıyorsun bak. Ses sistemine bak. Öyle bir bas veriyor ki nasıl anlatabilirim ben burayı bilmiyorum ama yani içinde mükemmel bir bas var. Çok keyifli gerçekten. Allah olmayanlara nasip etsin. Sonra da bana nasip etsin. Sonra da Kristin'e. <laughs> Ya da ilk önce Kristin'e nasip etsin. Sonra size, sonra da bana nasip etsin. Abi çok güzel bir şey ya. Yani anlatamam. Tarif imkansız. Ben bunun içinde çok fazla daha oturmayacağım çünkü gerçekten canım sıkıldı.
Ben Audi istiyorum.
Okey.
Audi.
Arkadaşlar bu araba gerçekten mükemmel. Mükemmel. Şimdi Kristina oturacak içine. Otomatik. <laughs> Koltukla oynuyor.
Vorne wie man.
So, hier.
Ha.
Nein, das andere. Diese Mitte, Mitte, Mitte.
Mit.
Ha, ja. Machst du vorne?
So.
<laughs> Kendisine göre ayarlıyor. Sanki basıp gidecek.
So. <laughs>
İçi falan arabanın gerçekten çok güzel.
Of.
Haydi bek. Abi bunun içine oturunca gerçekten can sıkılıyor. Yani nasıl anlatabilirim ki? Canım sıkıldı. Şu çantaya takayım. Şimdi hazır içecekleri bıraktık. Phantom bir tanesini alamadık. Bu arada ben sarı arabaları çok sevmem. Ama size bir tane sarı araba göstereyim. Bu biraz fikrinizi değiştirebilir. Şimdi hazırsanız biraz can sıkma moduna geçelim. M5 sarı Touring, yani uzun bir kasa.
Ama bu güzel. Bak.
Abi sarının da böylesi. Jantlara bakar mısın? Sarının da yani böylesi. Ve bu arabanın etrafında bir koruma var. Yani bunun geçemezsin olacak aslında ama Kristina tabii pek bu tarz şeyleri dinlemiyor. Ön ızgaralarını göstereyim.
Ya gerçekten, gerçekten can sıkıyor yani. Anlatamam. Bilmiyorum. Buraya gelmek bir gün nasip olursa size ne kadar canınız sıkılabilir, o kadar canım sıkılıyor şu anda. Gerçekten inanılmaz. Mağazaya gireceğim ama mağazada çok fazla insan var ve orada insanları çekmek istemiyorum, rahatsız etmek istemiyorum. Ben size şimdi M performansın parçalarını göstereceğim. Sergilendiği duvarda böyle dekor amaçlı kullanıldığı yere göstereceğim. Sonra üst kata çıkarız. Üst katta ne var bilmiyorum. Bir bakmam lazım. Kafe gibi bir yer var. Ha,
Also mich verloren.
BMW motorlarının olduğu yer var. Şimdi ben size burayı göstereyim abi. Şu iki araba. Bu iki araba gerçekten <laughs> ya abi şu öndeki detay bile, şu detay bile inanılmaz değil mi? Yani bu yemyeşilin üzerinde o kırmızı detay <laughs> çok garip. Yani tasarlarlarken paran olursa böyle bir şey almama gibi bir lüksün yok yani. <laughs> İşte burada parçaların sergilendiği alan var. Tamam mı? Yani egzoz çıkışları, karbonlar, bunlar rüzgarlıklar, karbon rüzgarlık burası. Jant, tekrar karbon. Çok fazla karbon detay var. M performansın sanırım olayı karbon detay. Yani şu direksiyonun avucunun içinde olduğunu düşünsenize. <laughs> Yani muhtemelen efsane olacaktır yani. Ah, neyse. Bir şey demek istemiyorum. Şimdi siz hangisini tercih ederdiniz? Bunu mu? Aynısı bu arada. Aynısı değil bu arada. M4. İçini göstereceğim şimdi size. Şöyle şuraya bir kilitleyeyim ben şunu. Şimdi içine bakacağım. Bu üstündeki karbon detaylar falan çok mükemmel. Okey. Genug. Wir gehen Motorrad schauen. Bu arada Rolls-Royce BMW'nin bir kuruluşu mu? Ben bunu bilmiyordum çünkü burada da Rolls-Royce var. Hiç Rolls-Royce görmeyen, içi görmeyen insanlar için Rolls-Royce'un içini çekebilirim. Bu Rolls-Royce'un Gold modeli. Ghost modeli pardon.
Ach, was lohnt meine Art?
Direksiyonunu göstereceğim şimdi ben size.
Burası ne? Hoş. Şey oldum biraz. Triggerlendim. <laughs> Şimdi BMW'nin motor kısmına gideceğiz. Yani motor derken bisiklet, motosiklet kısmına gideceğiz. Motosiklet kısmını da gezdikten sonra artık canımız da iyice kaçtı zaten. Tadımız kaçtı. İyice kaçabilir. Şimdi deneyeceğiz. Ne kadar daha kaçabilir. Motor kısmında. Kristina'nın yüzü asık. Şuna baksana. Mutsuz.
Ne?
Kız mutsuz.
Ne mutsuz?
Unglück. Unglücklich. Ben de mutsuzum. <laughs> O arabanın içine oturduktan sonra ve sahip olamazsan herkes mutsuz olur. Bu arada bunlar yeni BMW'nin motor şeyi.
Yoruldum. Ay, pardon.
Şimdi bir motorun üstünde kendimi denemek istiyorum. Bu arada Arnavut kaldırım detayı şaka mı? Arnavut kaldırımı, logar kapağı ve güzel bir BMW. Muhtemelen oturabiliyoruz. Kristina oturdu bile. <laughs>
<laughs>
Ve ben oturacağım, denemek istiyorum. Kannst du bitte video machen? Şimdi boyumun avantajlarından kullanmak istiyorum. Boyumun avantajlarından bir tanesi de yani bu taraf biraz tersime geldi.
Diese Fuß lassen.
<laughs> Evet. Bu taraf biraz tersime geldi.
Canım Fuß hier lassen erstmal.
Ha.
Wir gehen einfach oben gehen.
Normalde buraya basıyormuşsun. Öyle çıkıyormuşsun motora. Ama sanırım hani bunun bende ihtiyacı yok çünkü yeterince boyum uzun ve bir şey söyleyeyim mi bu arada? Bir şey hissettirdi. Hoş hissettirdi yani. Bilmiyorum, garip. <laughs> Gerçekten güzel hissettiriyor. Bu arada bir tane motor göstereceğim. Tam böyle seyahat motoru yani. Sen bineceksin, kullanacaksın. Eşin dostun arkada oturacak. Kolçakları bile hani kolçakları bile var. Yani buraya birisi oturacak. Uzun yola gideceksin bununla yani. Gerçekten çok iyi. Bir tane motor var arkada, onu denemek istiyorum. Binoç.
Ne?
Bir tane motor var, yarış motoru var arkada. Onu denemek istiyorum. Wow, bu <coughs> 1000 RX. R1250 RR. Arkadaşlar bu motor gerçekten çok iyi.
Bu? Bu.
Yani size göstereyim. Ha?
Bu küçük.
<laughs> Ama bak yani boy gerçekten motor için hani elzem bir şey muhtemelen. Kısa boylular <laughs> burada navigasyon cihazı falan koyuyorlar herhalde. Ama gerçekten duruşu bile, şöyle duruşu bile, üstünde oturuşun bile şey veriyor sana. Yani bir böyle o havayı estiriyor. Bir gaza falan bassak demek ki yani bağımlısı olacağız, çıkacağız. Ama gerçekten BMW motor konusunda da oldukça başarılı. Motor R1250 RR diye geçiyor ve efsane. Neyse, tadımız daha fazla kaçmadan gidelim. Kristina uzaklara falan dalıyor zaten. <laughs> Arkadaşlar BMW müzeye girmedik. Sadece BMW dünyası bana yetti. Müzeye girip daha çok canımı sıkmak istemedim. Uzun bir video oldu. Size her tarafı, her şeyi göstermeye çalıştım. Gösterdiğimi de umuyorum. Şimdi bu videoyu burada noktalamak zorundayım. Çünkü çok fazla uzun olmasını istemiyorum. Sadece olayı yaşamanız benim için yeterli olur. Ayrıca teşekkür ederim. Gerçekten sizin sayenizde size bir şeyler gösterebilmek için kendi kabuğumu kırıp böyle sürekli gezdiğim için, güzel yorumlar da yaptığınız için gerçekten çok motive oluyorum.
Her şey için teşekkürler. Buraya kadar izlediysen, videomu beğendiysen abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmazsan sevinirim. Atmak istiyorsan, atmak istemiyorsan canın sağ olsun. O zaman bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok iyi bak. Manzara kes. Kristina'yı kes. Kristina da burada.
Bye bye, çok iyi bak. <laughs>